Giray, Mina'nın tez canlı, neşeli ve masum edasının sihriyle kuşatılmıştı. Genç kızın doğal sarı saçlarından latif ve munis papatyalar saçılıyordu. Papatyalar Giray'ın renklenen kalbine konuyordu. Peri kızı gibiydi Mina. Her an sevimli bir sihir yapabilirdi. Nitekim sık sık yapıyordu. Öte yandan Eliz'in bembeyaz, meleksi, inci teni, zerafet ve asaletle işlenmiş, düşsel albenisi karşısında Giray esriyordu. Eliz'in zümrüt gözlerinde parlayan inatçılığı ve kararlılığı ise Giray'ı ısrarla harekete geçmeye teşvik ediyordu. Küçük kadın Meyra'nın parçalanmış yeni birer uyarlamaları gibiydi Mina ve Eliz. Giray her ikisine de baktığında hem hüzün, hem hasret, hem de bir tutam şenlik hissediyordu. Yüreğinde sevinç zilleri çaldı Giray'ın. Öyle ki sevinç zilleri hayatının nefessiz kabusuna bir nefes teneffüsüydü. Bir ilkti bu. Bir ölü için yaşam belirtisi göstermişti Giray. Hayli şaşırtıcı bir durumdu. Daha şaşırtıcı olansa şaşkınlık duygusu Giray'a hiç mi hiç ilişmedi bile. Giray, Mina'nın cıvıltılı periliği ve Eliz'in meleksi rehberliği sayesinde ümitle gülümsedi. Meyra'nın varoluşunu gayet iyi biliyordu Giray. Ümidi çoğaldı, gülümsemesi arttı. Hükümdar değildi Meyra. Ciddi ve soğuk kraliçeliği salt bir maskeden ibaretti. O, perdenin ardındaki sahnede bir antik tanrıçaydı. Kudretini, ihtişamı basit bir tahttan değil, ulviliğinden alıyordu. Onu, kız kardeşlerinin harmanlanmış haliyle kaynaştırmak ihtiyacındaydı Giray. Küçük kadın yeniden meydana çıkmalıydı. Bu kadarı yetmezdi elbette. İlaveten küçük kadınla şimdiki tanrıça kadın muhakkak birleşmeliydi. Meyra'yı esas benlikleriyle tek kılıp kutsallaştığı aleme taşıma ihtirasıyla aşkınlaşıyordu Giray. Meyra'yı taşıyacağı o fevkalade alemde Meyra ile baş başa kalmak, onunla hakiki bir ikili yaşam var etmek ne nadide bir hayaldi. Mamafi bu hayalin gerçekleşmesi taze ve ılık bir yağmur altında Meyra ile dans etmek olacaktı Giray için. İşte o zaman Giray'ın hem hiç sönmeyen yangınları hem de hiç erimeyen buzları yok olup gidecekti ve iki cana birden kavuşacaktı. İki kayıp can. Hiç tanışmadığı kendisiyle yekpare ve yegane haline eriştiği Meyra'sı.
CIS, Çözümsüzlük Oyunları romanından bir kesit. Yazan Nihan Sumay Kızıltan.